Elhamdülillah. İnsanoğlu niye ders almıyor? Niye uyarılardan payını alamıyor bir türlü? İlla daha kötü duruma düşmesi mi gerekiyor? Daha çıkılmaz bir noktaya erişmesi mi gerekiyor? Eğer bugünkü sahip olduğun görüş, inanç, işte uygulamaların seni düze çıkaracak, önünü Allah'ın izniyle, umutla, gerçek anlamda kahredici üzüntülerden, streslerden, sıkıntılardan kurtarmıyorsa, çünkü Allah'ın, Rabbin yolunda kahredici haller bir anda gelse bile yeniden Rabbin kurtarmasıyla gider. Eğer senin inancın seni daha hayırlı günlere uyandırmıyorsa, daha hayırlı umut anlamında, huzur anlamında, sekinet anlamında çok çok büyük bir felaket, hastalık, savaş, kıtlık seni kat kat aşan bir durum olması dışında, kat kat aşan bir durum olması dışında, işte yiyecek sorunun temel itibariyle çok yoksa, işte barınma sorunun çok yoksa, evet, güvenliğin tehdit altında ise, buna rağmen sen bunalım ve streslerden, sıkıntılardan paçanı kurtaramıyorsan, arkadaşım o dinini bir baştan gözden geçir ya. Deme ya işte ben zaten işte öncekilere söylediğine uyuyorum deme. Deme. Demek ki bir yerlerde bir şeyler yanlış işlenmiş. Demek ki bir şeyler düzeltilmesi gerekir. Allah'ın sözü değil midir? İman edip de imanına zulüm katmayanlar, korku onlarda kalıcı değildir diyor. Korku onlara mesken yapmaz. Üzülme de onlarda kalıcı durmaz. Yok, onlar gelse de korku ve üzülme onu yine Rabbe, onunla Rabbe arz olurlar, olunurlar ve daha güçlü, o önceki halinde daha iyi bir konumda kendilerini görürler. Onu keza üstlerinden atarlar.
Eğer bir şeyler gerçekten negatif, kötü anlamda bizi hayatımızda çıkmıyorsa demek ki bir yerlerde sakat, çok sıkıntılı hallerimiz var. Değiştirmemiz gerekenler var. Bir gün peygambere atfen bir şey söylendi diye bunu işte aman ne olur ne olmaz işte cehennemlik olmayayım, inanayım derken ya asıl orada çok büyük bir tuzağa düşüyorsan, mesela recim. Düşünebiliyor musun ya? Allah insanları, peygamberi haşa ona inanmayan herkese bir zebani olarak mı atadı? Hayır. Ya o kurtuluşu tebliğci, davetçi, nurlar saçan diyor ki sen nurlar saçan bir kandilsin, güneşsin. Yani bu anlamda Allah'ın peygamberini kurtuluş için belirlemişken dini İslam kurtuluş için iken tutup onu ya Allah'ın bağışlamayacağı bir günah var mı kişi ölmeden önce tövbe ettikten sonra? Var mı öyle bir günah? Şirk dahil, ancak o şekilde ölünce bağışlaması yok. Allah'ın bağışlamayacağı bir günah var mı? Yok. O halde kişi yani bağışlaması için ona sebep oluşturmak, onun hayırda payını arttırması için yaşama bak bir günah işledi ve o kişinin kurtuluşu için biraz yaşama ve yaşama tövbe ile salih amel, iyilikler yapmaya ihtiyacı var. Sen o adamı iyilikler, tövbe noktasını önünü kesip derhal öldürüp bir adeta cehennem çukuruna meyil etmişken ona bir tepikle arkada sen vuruyorsun. Ya şeytan bunu yapar. Düşünsene sen recim, bak çok basit birçok örnek verilebilir ama bu örneği alalım. Allah'ın dinini yani bunu kabul eden insan bunun üstünde bir görsel sunamaz kimseye. O dinde bunun üstündeki bir görsel sunamaz. Bir çocuk dahi görse, bak bir sabi bir çocuk dahi görse o kareye direkt lanet okur. Daha ne lanet okuyucular lanet okur. Böyle bir din, böyle bir anlayışta olanın huzuru olur mu? Böyle bir Allah'a bu kadar büyük bir iftira atanın gerçek anlamda bir rahmet içerisinde yüzmesi olur mu? Allah'a bu kadar zulmü yakıştıran. Bak Allah onun ölçülerini belirlemiş. Fuhuşu açıktan yapanı onun evinde gerekirse eğer ondan tamamen tövbe edecek bir pozisyon yoksa açıktan yapanın onu gözetim altında tutun, yapamayacak şekilde. Yani evine ya da ıslah evine Ama tutup da bunu herhangi bir şekilde taşla hem de yani korkunç bir görüntüyle bu şekilde öldürmeyi normal görmek, bakın bu kareyi sen bunu kabul ettiğinde senin İslam'daki bilmeyen, bilen, iyi bilen ve bilmeyen herkes, hatta herkesçe senin İslam karen bu. Bak senin İslam karen düşünsene. Allah kendi dininin karesini bu olmasını istiyor diyebilir misin? Böyle bir şey diyebilir misin? Sen Allah'ı böyle mi tanıyorsun? Çünkü en abartılı olan kare en üstte olur. Zihinde en ön planda olur. Zihin böyle çalışır. Allah kendi dininin birinci görseli olarak bu olmasını mı istiyor? Böyle bir şey, öyle bir görsel zaten yok da. Haşa, yani olduğu anda birinci sırada olur. Niye? Çünkü bu insan zihni en abartılı olana doğrudan kapılır. Onunla diğerleri artık ona göre yargılanır. Sen artık geri kalan noktada ağzınla kuş da tutsan tabiriyle o kadar güzellikler de ortaya koysan senin o zulmün o diğerlerinin hepsini önemsiz kılar. Bugün la ilahe illallah işte biz putlara karşı gelelim, tağutlara karşı gelelim, yanlışa karşı, şirke karşı, güzel gelelim. Ama diğer tarafta Allah'a zulüm üzere bir inancın varsa ve sen Allah'a bunu yakıştıracak kadar bir kendini geliştirmediysen, Allah'ı sıfatlarıyla, esmalarıyla daha bu kadar tanımıyorsan, sen zaten imtihanda çakılmışsın. Çakılmışsın. Diğer türlü de sen iffetini korudun, bilmem tövbe ettin, diğer noktalarda bir sürü yola gittin. Yetmez sana. Rahmet için, huzur için, Allah'ın razı olduğu kurtuluş için yetmez. İlk taşı günahsız olanınız atsın dedi değil mi? Allah'ın izlemesi önceden. Kendi günahını küçük görüp aman şöyle düştüm, böyle düştüm, böyle olur, böyle şu olur. Bunu bir şekilde böyle değerlendirip sonra tövbe edince kendini tamamen akupak düşünen ki Allah samimi tövbe edip hayır yolu tutan ve dinine zulüm, bak dininde zulüm olmayacak. Dininde zulüm olduğu yerde tövbesinin yani etkisi ne olabilir? O konuda evet daha hayırlı olduğu düşünülebilir tövbe ettiği konuda ama diğer türlü o zulüm onu mahveder. O dinde zulümdür. Allah'a zulmü yakıştırmak bir zulümdür. Büyük bir zulümdür. Haşa ya. Allah o kadar merhametli ki sevginin kaynağıdır, iyiliğin kaynağıdır, merhametin kaynağıdır, cömertliğin kaynağıdır, rızkın kaynağıdır, lütfun kaynağıdır, bilgeliğin kaynağıdır, hikmetin kaynağıdır, doğru yolun tek sahibidir, mutlak adildir, asaletin kaynağıdır, izzetin kaynağıdır, şefkatin, merhametin, lütfun, bütün güzelliklerin kaynağıdır, gücün kaynağıdır. Her şeye eşsiz bir düzen koymanın Mucidi, yegane, eşsiz dahisidir, dehasıdır, aklıdır. Sen Allah'ı yani tutup da yani her şeyi bağışlayan, her şeyi ama her şeyi, yeter ki kul gerçek anlamda ölmeden önce ihlasla dönebilecek fırsat bulsun. Ha, belli noktaya kadar gidene de o yani bir noktadan sonra çok azıtan, çok dozdan, haksız yere insan öldüren, haksız yere insan öldüren, bunlara öyle kolay değil. Onların o kendi her günah bir bataklıktır. İşte kim bataklıklar çıkması daha kolay, kimisi daha zor, kimisi neredeyse imkansızdır. Ama eğer bir kişi bir şekilde çıkabildiyse oradan, Allah bir şekilde hayır yaptı, tövbe etti, bir şey yaptı, bir gerçekten Allah'ın ondan oradan çıkarmak için Allah onda bir hayır gördü ya, bizim insanların görmediği. O zaman Allah onu oradan çıkarır, çıkmasına yol, fırsat verir. Ve bu fırsat verdiğini de bağışlamak da ona kalır. Ne yapmış olursa olsun. Ama zulümde ileri gidenin çıkısı yani bizim bildiklerimiz içerisinde yoktur yani. O Allah artık arasında kendi gerçekten böyle o dönüşü bir şekilde gerçekleştirirse, Allah onu çok böyle büyük ağır bir şeyle imtihan ederse, hani oradan çıkmaya sebep olacak kadar böyle bir hayırlı bir adım atarsa, adil bir adım atarsa, böyle Allah o fırsatı verebilir. Allah kalmıştır. Yani biz Allah'ı doğru tanırsak, esmalarından tanırsak, Allah'ın açığa çıkan yüceliğinden tanırsak, Allah'a neyin yakıştığını, neyin yakışmadığını zaten anlarız. Kitabı bu kadar açıkken başka yerde birileri dedi diye aman cehenneme gitmeyeyim. Ama asıl burada sen Allah hiç mi beni tanımadın der ya, o kadar ayetlerimi okudun, o kadar sana anlatıldı, o kadar bak senin üzerinde o kadar güzellikler açığa çıktı. Sen o kadar aşırı gittiğin halde bak seni dahi bağışlayacağımı sana hissettirdim. Sen nasıl bir insan işte hata yaptı, zina işledi, fark etmez hangi pozisyonda olursa olsun. Sen onu Allah'ın nasıl bağışlamayacağını zannedersin? Ya da bağışlayacağını düşünüyorsan niye daha çok hayır kazanması için fırsat vermen gerektiğini anlamazsın ve onun ölmesi gerektiğini düşünürsün? Hayır, kısastır. Ölümün ölçüsü kısastır. Birine haksız yere saldıran, tecavüz eden, bak bu da, bak bunun karşılığı da budur. Ha, gerçekten hataya düşen, zulme uğrayan tarafından bağışlanırsa ve o kişi tarafta gerçek anlamda tövbe dönerse o da keza bağışlanır. Ya insanların kurtuluşu için çalışacağız. Ya İslam kurtuluş içindir özetle. Bunu anlamayıp da insanlar herkesi kafir, müşrik böyle bir tuhaf ki bu bir hastalıktır ya. Bak bu hastalık ruha çöker, bu kalbi bozar, karartır, mahveder. Böyle bir şey yok. Bu gerçek bir hastalıktır. Yani aşmak gerekir, dinini temizlemek gerekir. Sevgiyle, şefkatle, merhametle, iyilikle, tevazuyla bezenmek gerekir.
Bunu başarmadan insan neyi başarmış olacak ya? Neyi başarmış olacak? Bunu bir düşünelim. Ve Allah'tan gelen biz güzelliğin, doğrunun bizde karşılık bulması için bizim kalbimizin gerçekten imanımızı bozan, nurumuzu karartanlardan bizim kurtulmamız lazım. Allah'la gerçekten sarsılmaz bir bağ kurmamız lazım. Bakıyorsun Allah uğruna ben canımı veririm diyor. Yola çıkıyor. O kadar bilmem risk alıyor. O kadar söz ediyor. Birçok şeyi doğru da söylüyor. İşte ayetler üzerinden, işte hikmet, hakikat üzerinden. Bir bakıyorsun Allah'a bir zulüm yakıştırmış. Korkunç. Dinden döneni öldürün. Ya dinden dön, sen kafan hiç mi almıyor? Sen zorba değilsin diyor. Sen sadece tebliğ et diyor. Ayetlere alay edildiğinde kalk diyor. Başka bir söze dalıncaya kadar diyor. Burada ne var? Ya bu insan bugün gafil, cahil de olsa bu insan yarın bir olay yaşar. Senden daha bir imanlı olur. Sen mi kuşatıyorsun gaybı ya? Sen bir adamı zorlarsan ibadet ibadet değil o. Tavsiye edersin, anlatırsın, farkını söylersen, fark ettirmeye çalışırsın. Ama o kişi kendi iyiliği için, kendi rahmet bulması, hidayet bulması, nur bulması için yönelmiyorsa o kişinin zaten yönelinde hayır gelmez. Allah için, Allah'ın rahmeti, rızası için gitmeyip, azabından kaçmak için gitmeyip de insanın azabından kaçmak için gideni Allah kabul eder mi? Bu zaten münafıklıktır. Sen adamı bir iyilik yapayım derken daha kötü yaptın. Toplum içerisinde arka tarafta dünya kadar düşmanı doldurdun. Sonra bu hainler nereden peydahlanıyor dersin. Sen insana kendi yolunu dayatırsan o da senden işte bir takım zararlardan kurtulmak için senin gibi görünmeye kendini mecbur görürse içten içe sana o kadar büyük bir nefret, öfke, düşmanlık besler ki sen en ufak bir tökezlediğinde sen ondan bir yardım bulacağını umarken asıl darbeyi o vurur. Ha, o vurması, onu zalim, cahil, onun kendi içinde yaptığı kötülükler, ihanetler, bunlar ayrı değerlendirilir. Burada hiçbiri haklı çıkarmaz onu. Ama sen bu yolu asla normal görmemelisin. Buna sebep olmamalısın. Yani din Allah'ın, hidayet Allah'ın elindedir. Hidayet de, bakın hidayet de kalbi gerçekten parlatan Allah ile kul arasında eşsiz bir bağdır. Ve kul gördüklerini Allah'ın izniyle ders almaya muktedir olduğu haldir. Allah'ın nimetiyle yaşadıklarından doğru şekilde ders almaya, işittiklerinin hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu o hidayet nuru ona o kadar güzel Gösteriyor ki saptırıcılarla çok net bir şekilde mücadele edebiliyor. Ha, biriyle karşılaştı, bir fikir duydu. Onu hemen idrak etmekte sorun yaşadı olabilir. Sonra gitti, düşündü, namazını kıldı, arındı, işte güneşini aldı, Rabbine tesbihini yaptı, duasını yaptı. Net bir şekilde görünmeye başlar ona. Onun dedikleri hangisi? Rabbin esmalarına, sıfatlarına, ayetlerine, hududuna uygun hangisi dışında? İşte o hidayet nuru, o bir günah, dinine en ufak bir zulüm kattığında, bir meyil, haksız kötü olana bir meyil ettiğinde o hidayet nuru onu bak giderim diye tehdit eder. Hadi bana eyvallah, bak bu yaparsan giderim diye tehdit eder. Onun böyle gitme hazırlığı bile o kişiyi inanılmaz derecede böyle hayat rahatsız eder. Hayat anlamsızlaşır, böyle tuhaflaşır. Yani o gafil kimsenin hiç tatmadığı hidayetin getirdiği lezzetin keza halini anımsar ve hemen hidayetine daha sıkı sarılır. Tövbesine daha iyi koşar, daha içten koşar, daha güzel hayırlar yapmaya çalışır. Hidayet sizde varsa onunla yaşarsınız, onu görürsünüz, kolay bir şekilde tarif edersiniz. Yoksa birilerinin sloganlarını atarak ya ben Allah ve Resulüne ve kitaba uyuyorum, bu yüzden kurtuluşa ereceğim, hidayet üzereyim demekle olunmuyor. Anlamak lazım. Hidayet kalbin kazandığı bir haldir. İnsana verilen bir nurdur. Ne diyor? Yani Allah ve Resulüne iman edenlerin kendi yakınları dahi olsa Allah ve ahiret gününü inkar edenlere bir sevgi, gerçek anlamda onlara bir bağlılık gösterdiğini göremezsin diyor. Allah katından onları bir ruhla destekledi. Bak bir ruhla, işte o hidayet. Allah'tan hidayet ruhunu, nurunu isteyin. Daha Allah'ın izniyle ne diyeyim? Sizi bilmediğinizde Allah'tan bir bilgiyle hepimize rahmet olsun diye Allah hamdolsun bahşetti, öğretti. Keşke kavmim bilseydi Rabbim beni bağışladığını, ikram edilenlerden kıldığını. Siz üzerinizde olduğunuz yoldan daha iyisi. Bak bir deneyin, denemekten kaçarak daha iyi hisset, kalbinin istediği ve daha iyi olacağını düşündüğün şeyi denemekten kaçarak bir yere varamazsın. Varamazsın. Bunu anlamalısın. Bunu niye anlamıyorsun? Niye reddediyorsun? Dene. Bak Rabbine güven ve dene. Uçtan uca olsa dene ama böyle reddederek zaten olmaz diyerek zaten böyle peşin olarak mağlup olmuş şekilde değil. İnşallah bundan bir sonuç alabilirim. Bu iyi olabilir. Bu nasıl acaba? Böyle tam bir samimiyetle ve hakkını vermeye çalışarak. Zaten yardımcı olmak için var mesih. Yardım isteyebiliyorsan iste.
Hamdolsun iyi niyetlere, temiz kalplere, tevazu sahiplerine yardım edebilmek benim için hamdolsun bir mükafat. Allah'a hamd ederim. İyi kalpli, samimi, gerçekten Allah'ın razı olup da cennetini almak isteyecek kullara yardım edebilmeyi, onların doğru bulmalarında vesile olmayı ben Allah'tan bir nimet olarak görüyorum. Fırsat bulduğumuz sürece Allah'ın izniyle değerlendirelim. Rabbimizin nuru, lütfu üzerimize daim olsun. Göklerin ve yerin egemeni Allah'a sonsuz şükürler olsun. Allah'ın yolu kurtuluş içindir, merhamettir, nurdur, lütuftur. Tabii ki de küfürde, şirkte, cehalette direnenleri hoş görecek değiliz. Onlarla aramızda set kurarız gerektiği sürece ama tebliğimizi sürdürürüz. Ama kısas ölçüsü dışında bakın yapmaktan söz etmiyorum. Savunmayacağız. Zulmü savunmak da bir nevi zulme ortak olmaktır. Çünkü o zulmü yapanları meşrulaştırmaktır. Gelecekte yapanlara adeta azmettirici olmaktır. Bakın azmettirici olmayı normal zanneden yığınlar var. Yapmayın. Verdiğiniz, konuştuğunuz şeylere iyi bakın. Yanlış hükümler hepsi sizi azmettirici pozisyonuna düşürür. Keza Allah adına konuştuğunuzda. Ve bunlar kaç kişinin azmettirici olursunuz bilmezsiniz. Gidersiniz bir normal konuşursunuz. Ben tebliğ yaptım ne olacak sadece konuştum dersin. Ama Allah adına bir zulmü söylersin. Cehenneme bir gidersin. 50 kişinin katili olarak yargılanırsın. Azmettiricilerden biri olarak yargılanırsın. Yapma. Yapma. Sadece kısası savun. Sana saldırılmadığı sürece saldırmayı savunma. Asla ve asla merhameti savun. Sana kötülük yapılsa dahi eğer karşı tarafı dönme ihtimalini görüyorsan o zaman bile affetmeyi savun. Allah'ın affediciliğine güven. Göklerin ve yerin egemeni, alemlerin Rabbi Rahman'a sonsuz şükürler olsun. Ya Rabbi bizi bağışla. Bizi kurtar, bizi koru. Maşallah. Allah'ın yarattıkları. Subhanallah. Kedi görünüm bilmiyorum ama göstermek istedim. Hadi artık hayırlı olanı kendimiz için denemekten korkmayalım. Rabbimize güvenelim. Dinimizin içerisinde Allah'a gerçekten yakışmayacak ayetlerle anlayabileceğimiz, Allah'ın esmalarıyla, bak Allah'ın esmalarıyla anlayabileceğimiz şeyleri bakalım, inceleyelim. Dinimizi bak temizlersek kalbimiz temizlenir, düzelir hayatımız. Rabbimizin lütuflarını, suyu güzel bir şekilde kullanalım. Duayı, ibadeti, yakarışı, yönelişi, takvayı doğru şekilde hayatımıza alalım. O zaman Çok çok daha hayırlı günlere inşallah kavuşuruz. Egemen olan, üstün olan, aziz olan Rahman Rabbimize sonsuz, sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah. Kedi. Maşallah. Allah bizi nurundan lütfundan ayırmasın. Beklenin yerine gömeni Rahman Rabbimize sonsuz, sonsuz şükürler olsun.